Fenerbahçe sezon sonunda Lewandowski'yi transfer etmek istiyormuş abi.
Biraz geç kaldık bence. Biz bu oyuncuyu 2 sene önce almamız lazım.
Abi yaşlandı artık.
Almamız lazım. He ama şu anda bak, şu anda Fenerbahçelilere sor. De ki Ocak ayında En-Nesyri Araplara satılıyor. Lewandowski'yi alıyoruz. Vallahi bayram havası olur.
Tabii.
Bayram havası olur. O ayrı bir şey. Ama keşke 2 sene önce olsaydık. Bence Şampiyonlar Ligi takımı olurduk. Girerdik Şampiyonlar Ligi'ne.
<laughs> Çok iyi.
Ya bize böyle marka. Ben böyle bak bu oyuncuların ben yaşında onda bunda değilim. Bu tarz oyuncular o kadar örnekleri var ki Fenerbahçe'de. Çok yaşlı işte böyle şüpheyle transfer edilen hep Fenerbahçe'ye faydalı olmuşlardır. Pierre Van Hooijdonk, değil mi?
Hooijdonk.
Kenneth Anderson.
Evet abi.
Ondan sonra Edin Dzeko. Ve bunlar gidip de buraya 25 yaşında, zaten 25 yaşında alamazsın bunları.
Alamaz.
Alamazsın yani. Bugün Roberto Carlos bize 33 yaşında falan geldi değil mi? 25 yaşında alamazsın hocam. Real Madrid'de oynuyor adam ya.
İmkansız abi.
Adama kimse Barcelona falan alamadı ya. Sana da gelmez. Onu anlarım. Ama bu tarz oyuncuların birazcık geç kaldık onda.
Biraz işte Avrupa'da abi.
Ha şu mevcut santraforlarımıza göre hemen keşke yarın gelse.
Tamam.